Turgay GÜLER, Türk ordusu Filistin'e gidiyor. Dünyada milyonlarca Müslümanın gözü Erdoğan'da. Maalesef kendi liderlerinde, yöneticilerinde değil. Mescid-i Aksa'nın kapısında nöbet tutan on binlerce Filistinlinin sloganlarında yine Erdoğan var. Derdim Erdoğan güzellemesi yapmak değil. Ama hakikat bu. Ne yani? Gözlerimizi mi kapayalım? Yokmuş, değilmiş gibi mi davranalım? Peki Erdoğan ne yapıyor? Çırpınıyor. Müslüman ülkelerin, Müslüman olmayan ülkelerin yöneticilerini arıyor. İsrail terörünü durdurabilmek için diplomasi yürütüyor. Tamam, yapsın, yapmalı da. Ama buradan bir sonuç çıkar mı emin değilim. Çünkü ve maalesef Müslüman ülkelerin başlarında birer kukla yönetici var. Öyle olmasaydı Filistin'de bir tek Müslümanın burnu bile kanamazdı. O ülkelerin sokakları da bunun farkında. Yöneticilerinin Filistin diye, Kudüs diye bir derdinin olmadığını biliyorlar. İşte bu yüzden gözleri Erdoğan'da. Kudüs'te hepimizin yerine ölen, yaralanan, zulme uğrayan Filistinliler de bunun farkında. Sadece Türkiye'ye güveniyorlar. Yahut en çok ne güzel olur değil mi? Türk ordusu Filistin'e doğru yola çıksa, Kudüs'ü özgür kılıp dönse, eminim o orduya milyonlarca sivil Türk vatandaşı da eşlik eder. Hiç şüpheniz olmasın. Kulağa ne de hoş geliyor değil mi? Peki bu bir hayal mi? Sanırım öyle. A B D Dışişleri Sözcüsü Price, Hamas'ın İsrail attığı füzeleri en güçlü şekilde kınıyoruz diyor. Hangi füzeleri yahu? Ne füzesi? Dünyanın önde gelen yabancı gazeteleri de aynını yapıyor. Ölen, öldürülen Filistin'i kınıyor. Türkiye'de de bazı çevreler yıllarca Filistinlilere terörist muamelesi çekmedi mi? Beslendikleri merkez aynı çünkü. Siyonizm böyle bir şey. P Y D'yi terör örgütü görmeyenler, P K K'ya teşekkür etmeli izleyenler farklı mı sanki? Hatırlasanıza Erdoğan'ın One Minute çıkışı sonrası olanları. Ne demişlerdi yine aynı çevreler? Erdoğan'ı yerden yere vurup İsrail bunun hesabını sorar. Faturası ağır olur dediler. Türkiye'nin değil, İsrail'in yanında saf tuttular. Evet, İsrail o tarihten sonra Erdoğan'ı en büyük düşmanları ilan etti. Türkiye'de ve dünyada Erdoğan düşmanlığı peydahladılar. İlmek ilmek büyüttüler. Şeytanlaştırmak ve itibarsızlaştırmak için her yolu ve daha fazlasını denediler. Gezi'de on yedi yirmi beş Aralık darbesi de, on beş Temmuz işgal girişimi de, ekonomik saldırılarda bu yüzden oldu, oluyor. Farkında değil misiniz? Abdullah Gül'e itirazları yok. Ne kadar manidar. Ali Babacan'a itirazları yok. Ne kadar manidar. Davutoğlu'na hiç yok. Yeter ki Erdoğan gitsin. Neyse, gelelim Kudüs'e. Hiç kimsenin şüphesi olmasın ki Türkiye'nin yürüyüşü devam ederse, kimseye boyun eğmezse, diz çökmezse, ihanet şebekeleri, bozguncular, işbirlikçiler millet tarafından fark edilirse, Kudüs'te özgürleşir, dünya Müslümanları da. Ve son bir not. Dünya yeniden şekilleniyor.
Çoban Osman kıl çadırından çıkıp dünyaya hakim olmuştu yani. O kıl çadırın yerinde Türkiye var şimdi. Erdoğan alerjisine de bir de bu gözle bakın isterseniz. Karabağ özgürlüğüne kavuştu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Rumların olmadı. P K K Türkiye'yi bölemedi. FETÖ'nün işgal girişimi boşa çıkarıldı. Doğu Akdeniz Yunanistan'a terk edilmedi. Libya, Fransa'nın arka bahçesi olmadı ve dahası. Asla unutmayın. Kudüs düşerse Türkiye'de düşer. P K K'nın varlık sebebi Türkiye'yi düşürmekten öte bir şey değil. Onlar da Siyonizme hizmet ediyor çünkü. Vaat edilmiş topraklar hayaline. Açık açık da söylemişlerdi zaten. Hikmet Genç. Kudüs kutsalımız, Mescid-i Aksa ilk kıblemizdir. Anadolu'da, Orta Doğu'da bu coğrafyada yaşamanın ne demek olduğunu anlamak için hep aynı örneği veririm. Kudüs barışa kavuşmadan dünya huzur bulamaz. Bin sene önce Kudüs'ü işgal etmek için bu topraklara gelen Haçlı orduları vardı. Aradan bin yıl geçti. Haçlı şekil değiştirdi ama asla vazgeçmedi. Bugün aynı ülkelerin orduları, yani İngilizler, Fransızlar, Almanlar vesaire koalisyon güçleri adı altında yine Suriye'de, Irak'ta, Orta Doğu'da velhasıl aynı topraklarda. A B D Başkanı Bush Irak'ı işgal ederken bu bir Haçlı savaşıdır diyerek itiraf etmedi mi? bin dokuz yüz on altıda İngilizlerle Fransızlar arasında yapılan gizli antlaşma Sykes-Picot'la Osmanlı'nın Anadolu ve Orta Doğu'daki topraklarını işgal edip paylaşmadılar mı? Haçlılara karşı savaşan, onları durduran Anadolu Müslümanları, Osmanlı torunları bugün yine hedefte değil mi? Bütün başkanlar sırasıyla görevlerini yaptılar. A B D demokrasi getireceğim deyip Irak'ı işgal etti. Sonra Suriye'de P Y D DAEŞ tahterevallisini kurup bölgeyi kana buladı. Milyonlarca insan öldü. Bölge boşaltıldı, istikrarsızlaştı. Böylece İsrail'in vaat edilmiş topraklar için temizlik yapıldı. İşte bu yüzden bu coğrafyada yaşamanın ne demek olduğunu anlamak için önce bunları idrak etmek lazım. Bugün İsrail dünyanın gözü önünde Müslümanlara Mescid-i Aksa'da saldırmaya devam ediyor. İşkence ediyor, zulmediyor. Siyonist terör devleti İsrail, Gazze'ye füzelerle saldırıyor. Genç, yaşlı, çoluk, çocuk demeden onlarca sivili şehit ediyor. Bütün bunlar dünyanın gözü önünde oluyor. Ama dünyanın en büyük basın kuruluşları A P, B B C, Washington Post, Reuters vesaire sivillere saldıran, çocukları şehit eden İsrail ordusunu haklı göstermeye çalışıp Filistinlileri suçluyor. Kutup ayılarının yaşam hakkı için bir tarafını yırtan Batı'dan bekleyeceğin adalet bu kadar. Kudüs kutsalımız, Mescid-i Aksa ilk kıblemizdir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç'a yükseldiği yerdir.
Orta Doğu'nunsa hali perişanı ortada. Ya koltukları uğruna müstemleke olmayı kabullenmiş krallar ya da iç savaşta dağılmış, parçalanmış Müslümanlar. Hepsi işgal altında. En yüksek ses yine Türkiye'den çıkıyor. Orta Doğu'da küresel tezgahı bozan Erdoğan. Sadece rükuda eğilen, Siyoniste one minute çeken adamdır. Alemi İslam'ın umudu. Haçları durduran Anadolu Müslümanları ve dahi Osmanlı torunları işte bu yüzden bugün yine hedefte.